Bomba bir listeyle geldim. Türkiye'nin en başarılı 5 spor kulübü.
Şimdi futboldaki başarılarından dolayı ve tabii Avrupa Kupası da var. Galatasaray diyeceğim. Son 3 yılda da şampiyon oldular.
Abi Galatasaray listenin ikinci sırasında.
Bence bu çok tartışılır. Yani Galatasaray birinci değilse o zaman Fenerbahçe vardır.
Çoğu branşta başarılı olan Fenerbahçe listenin birinci sırasında.
Basketbolu kazanıyorlar. Avrupa kupaları var. Voleybolda iyiler. Yüzmede, teniste iyiler. Olimpiyatlara en fazla oyuncu gönderen takım. O yüzden bence normal.
Normal denilebilir ama Galatasaray'ın futbolda kazandığı Avrupa Kupası da olabilir.
Hepsine bedel mi diyorsun? Bunlardan sonra Beşiktaş geliyordur. En köklü spor kulübümüz.
Türkiye'nin ilk spor kulübü Beşiktaş'ta listenin 3. sırasında yer alıyor.
İlk olup da birinci olmasını beklerdim.
Futbolda başarı geldi ama bir de handbol var sanırım, uzun zamandır bayağıdır şampiyon oluyorlar. Ama onun dışında diğer branşlarda fazla iyi değiller.
Ya bence ayrı bir yatırım yapılması lazım.
Özellikle basketbola.
Bu takımlardan sonra futbolda en fazla şampiyon olan takım Trabzonspor var. O da spor kulübü olarak bence bu listeye girmiştir.
Trabzonspor listenin 4. sırasında. O da tartışmaya kapalı bence.
Ya onlar bir ara basketbol takımını falan kapattı. Yeniden açtılar.
O dönemde bence yapılmasaydı, yatırım yapılsaydı Trabzon'a baskette daha başarılı olurdu diye düşünüyorum.
Yani 5. kulüp olarak da yine yani hem bütçe olarak hem de çevresel olarak büyük oldukları için Başakşehir diyeceğim.
5. sırayı ben izleyenlere soracağım. Sen listeyi nasıl buluyorsun?
Yani listenin ilk ikisi bayağı tartışılır ama bence doğru bir liste. Gerisini seyirciye bırakalım.
Sizce Türkiye'nin en başarılı spor kulübü kim? 5. sırada hangi kulübümüz vardır? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, XTG Spor'u takip etmeyi unutmayın.